C N C fanuc tezgahlarında program kopyalama. Kopyalayacağımız programın başına geliriz. Daha sonra ekranın altında bulunan yumuşak tuşlardan sağ ok tuşuyla ileri gideriz. Evet, şu anda basıyorum ve gitmiyor. Eğer böyle bir durum olduğunda yanlış sekmedeyizdir. Operatör yazan yumuşak tuşa giriş yapıyoruz ve daha sonra sağ ok tuşuyla ileri gidiyoruz ve burada select, e, modu mevcut. Select moduna basıyoruz. Daha sonra kopyalayacak olduğumuz programı klavyeden yön tuşlarıyla aşağı doğru inerek seçiyoruz. Bütün programı kopyalamak istiyorum. Şu an seçtim. Daha sonra yine yumuşak tuşlardan copy, copy diyor, kopyala, kopyala dedim ve geliyorum şu araya yapıştırmak istiyorum. Buradan paste diyoruz ve daha sonra Puff X sekmesine tıklayarak programımızı kopyalamış oluyoruz. Şöyle bakalım, kopyalamış mıyız? Evet, buraya kopyalamışız aynı programı. Ancak program kopyalamaya başlarken programın isminden değil, programın başlangıcından başlayın. Eğer programın isminden kopyalamaya başlarsanız, e, kopyalama işlemi olmayacaktır. Hemen görelim. Programın ismini de seçtim şu anda. Buradan copy dedim. Gördüğünüz gibi alarm verdi bana. Neden? Çünkü programın ismini de seçtiğim için kopyalama işlemi yapmıyor. Kopyalama işlemi yapmamız için programın ismini değil, programın başlangıcından itibaren seçim yapmamız gerekir.